Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kişisel bakımlarımı yapacağım. Şimdi İlayda ile beraber <laughs> tırnaklarımı yaptırmaya gidiyorum. Tırnaklarım gerçekten rezal bir rezal yalnız. Rezalet bir durumda. Ee, oradan da kirpiklerimi yaptıracağım. Yetişebilirsek de kuaföre gideceğiz. Bakalım bakım günüm nasıl geçecek. Arkadaşlar sonunda taksiye bindik. Yani taksi bir geçebildi sonunda. Ee, zaten saat onda gideceğim yere ee, on kırk dokuz olmuş. Yani benim gitmem on bir buçuk olacak gibi duruyor. Ya zaten bir yere vaktinde gitsem kurban kesecektim. Ama ne yazık ki. Neyse yani şimdi gidiyoruz. Öpüyorum sizi. Evet arkadaşlar geldik şu anda. E, fakat ben randevuya geç kaldığım için biraz beklemek zorundayım. Biz de randevuya geçene kadar e, yemek söyleyeceğiz. Yemek yiyeceğiz. Çünkü doymuyoruz zaten genel olarak. Biz hep aç olduğumuz için. Bakalım tırnaklarımı nasıl bulacaksınız? Evet arkadaşlar şu an işlem yapılacak. Ee, bakalım nasıl olacak? Sizce hangi renk yaptırmalıyım diyeceğim ama ben seçeceğim, siz seçemeyeceksiniz. Evet arkadaşlar. Şu an tırnaklarım yapılıyor.
Mutlu musun?
Çok mutluyum.
Tamam.
Zaten güzel olacak gibi duruyor. Evet şu an tırnağım boyandı.
Um,
Her şey halloldu. Üzerine nail art yapıyoruz.
evet. <laughs>
Ee, öyle yani arkadaşlar. Ben çok beğendim. Bakabilirsiniz. Neon renk yaptırdım biraz.
Arkadaşlar Şeyma'nın tırnağı bitti.
Arkadaşlar iki saat sürdü bu arada. Efsane yaptım ama. Bir acıktım yani.
Arkadaşlar tırnaklarımı yaptırdım. Ee, şu an e, hastaneye gitmem gerekiyor. Birkaç işim var. Ve yağmur aşırı yağıyor. Biz girdiğimizde güneşli hava vardı. Öyle bir şans ki şu an yağmur yağıyor. Çünkü biz böyle bir şanslıyız. Ama tırnaklarım çok güzel oldu biliyorum. <laughs> ee, evet arkadaşlar, e, bu arada e, bu aralar çok e, kendimi şey hissediyorum yani. Dinç hissediyorum. E, sosyal medyayı bir ara çok boşlamıştım ama söyleyin onlara, kral geri döndü. Yani haberiniz olsun. <laughs> Gördüğünüz üzere şu an Taksim'deyim. Taksi bekliyoruz, gelmiyor. Yağmur olduğundan dolayı sanırım. Çok insanlar direkt taksiye biniyor. Burada da taksi bulmak çok zor turistlerden ötürü. Kendi ülkemizde turist gibiyiz ayol. O yüzden <laughs> yani öyle. Evet arkadaşlar, İloş'u çok merak etmişsinizdir eminim.
Sanki tanımıyordunuz. <laughs>
Sanki tanımıyordunuz. Tanımıyor olanları da tanıştırayım. Kendisi sosyal medyada ilk kavga ettiğim insanlardan biri. <laughs> Şu an yağmurlu bir havada hastaneye doğru ilerliyorum. Hastaneden sonra direkt kuaföre geçeceğim. Kuaförde de o aşamaları çekmiş olacağım. Ee, eğer böyle videolara devam etmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Arkadaşlar Şeyma beni çok yoruyor.
Değişik farklı tarzlar denemek istiyorum açıkçası. Sizleri seviyorum. <laughs>
Taksi gelmiyor.
Arkadaşlar kurudum ya. Yemin ediyorum kurudum.
Taksi.
Taksi.
İçinde müşteri var. Çok utandım.
Niye utanıyorsun salak? <laughs> Arkadaşlar e, sürekli hep doğal halimi görüyorsunuz siz de yani. İlk YouTube videomda da hep doğal halim vardı bu arada. E, bir de bu aralar böyle şey gündeme gelmek için boş kaoslar çıkartmaya çalışmayın. Onun yerine emek vermeyi tercih edebilirsiniz. Bakın ben ya hiç emek vermiyorum ya da kaos yapmıyorum. Eskiden kaosun kraliçesi kimdi? Bendim. Ne ne?
Abi taksi boş musun? Gel gel.
Boş musun abi? Ne? Yok.
Ne?
Ne? Hello. Allah.
Arkadaşlar şehir mi değiştirsek, ne yapsak?
Işınlanabiliyor muyuz ya? Bak gerçekten iğrenç bir hayat.
Ya da şunu alalım. Bir, iki, üç.
Arkadaşlar biz şu an hastaneden çıktık. Ee, birazdan saçlarımı yaptırmaya gideceğim. Artık yani o kadar çok yoruldum ki taksi bulamıyoruz. Yağmur yağıyor ve aşırı trafik var. Ee, hastanede zaten bir ton kuyruk vardı. İlayda ile beraber işimizi hallettik. Ee, gördüğünüz üzere taksi ve yağmurlu bir taksi. Ben yağmurlu havaları çok seviyorum ama bazen böyle sıkıntılar olabiliyor. Taksi bulamıyoruz. Yani ne yapalım ayol? Bulamıyoruz yani.
İşte tırnaklarım da çok güzel, böyle konuşuyorum bir de.
Yeni mi yaptırdın kanka?
<laughs> Ya boşuna yaptırmadım arkadaşlar, göstermem gerekiyor. Neden sarı rengi tercih ettin diyorsanız ben e, seviyorum yani. Bu rengi çok seviyorum. E, zaten saçımı da yaptıracağım. Saçımla birlikte patlar diye düşünüyorum ve siyah giyeceğim özellikle zaten. Siyah giyindiğim için bu rengi tercih ettim. Bu kadar. Evet arkadaşlar, sonunda günü ya şükürler olsun yaptırmaya. Tırnağımı da gösteriyorum, yaptırdım çünkü.
Tabii. Aa, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Fasulye. Kirpiklerine bakın arkadaşlar. İlayda da kirpiklerini yaptırdı.
Evet, biliyor musunuz?
Evet. Bugün çok güzel izleyeceğim de. En son birazdan bekleyin.
Birazdan güzelleşeceğiz.
Güzelleşeceğiz. Ay.
Şu anki rotamız arkadaşlar Gazi Osman Paşa.
Gop çocuğuyuz yani, anladınız mı?
Ay.
Evet arkadaşlar, şu an İlayda ile beraber kafeye geldik. Çok acıktık artık yani. Ee, henüz daha şeye geçemedik yani. Ee, kuaföre geçemedik. Çünkü aşırı yorulduk ve o kadar çok trafik vardı ki yağmur var diye. Ee, en son geberiyorduk yani. Yani kendime en son ruhumu teslim ettim arabada. Zaten konum da yanlış götürmüş. Ya bütün aksilikler beni buluyor. Bek hani beni beklediler galiba. YouTube videomu e, sabote etmeye çalışıyorlardı. E, bu şekilde yani kuaföre geçtiğimizde size şey edeceğiz. Burada bir arkadaşım da bilmiyorum. Merhaba. Merhaba. Evet, ben geldim.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
El salla.
En son yine karşılaşmıştık. Evet arkadaşlar, geldim sonunda. Artık yani. Arkadaşlar saçlarım şu an yapıldı. Boyama işlemini çekemedim çünkü şarjım bitmişti. Diyorum ya size, bütün aksilikler beni buluyor. Ama saçlarımın rengi yine aynı. Bir tık daha koyu yaptım ve çok beğendim. Canım arkadaşım Baran sayesinde saçlarım yine mükemmel oldu. Fönlendikten sonraki son halini yine göstereceğim. Evet arkadaşlar, saçımı ben çok beğendim. Tam istediğim gibi oldu. Gerçekten. Ee, buradan <laughs> Baran'a teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık.
Rica ederim canım, gelecek ama.
Biliyorum. Benim çok sevdiğim arkadaşım çok becerikli olduğu için böyle bir saç yaptı. Çok teşekkür ederim. <laughs> Tırnaklarımı da yaptırdım. Saçlarımı da yaptırdım. Yarın festivale gideceğim. Arkadaşlar şu an e, taksiye bindik. Stüdyoya gideceğiz. Yarın da festivalde görüşmek üzere. Festival günümü vloglayacağım. Baran burada.
Zaten beni biliyorsunuz.
İloş'u biliyorsunuz zaten.
<laughs>
Bir de Can'cım burada. Can, el salla.
Merhaba.
Can e, ekibimize, arkadaşlarımıza yeni katıldı. <laughs> Sizleri seviyorum.